Oo, bu ne lan? Vallahi geçti anasını satayım. Onları satayım, bu ne? Oo, Redpot. <laughs> Senin koyacağın nike tüküreyim lan ben. Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir öküzlük yapıyoruz ve 10 yıl önceki hesabımıza giriyoruz. Daha önceki videomu biliyorsunuzdur. En çok kanalımın izlenen videosu 80 bine falan geldi. O videoda demiştim ki bir tane hesap var arkadaşlar. Eski telefonum olduğu için giremiyorum. Onu değiştirebilirsem gireceğim. Onda da hesabım vardı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam o hesapta para bile vardı. İtem bile vardı gibi hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani varsa da dümenden şeyler vardır, ona eminim ama çok merak ettiğim için girmek istiyorum. Girerken de videoyu çekeyim, hem de o serinin ikinci bir videosu gibi olsun. Tabi o seride biz 4-5 hesaba girdik ama bunda bir tane hesaba gireceğiz. Yine de bir girmiş olduk, bir şeyleri başardık. Tabi bunu çok soran var. Bende de eski telefon var. Nasıl girdin, nasıl başardın? Yaptığım şey ticket attım. O hesaptan NTT Game'e girdim. Tabii ki şifresi vardı bende hesabın. Sadece telefon numarası yoktu. Girip ticket attım. Bazı sorular soruyorlar. İşte kullanılan telefon numaralı, hangi şehirlerden girdin, hesap hangi tarihte açıldı, OTP hangi tarihte yapıldı vesaire vesaire. Çok şükür bende de hepsi kayıtlıymış. Hepsini girdim. Bu sayede de eski hesabımın her şeyini geri almış oldum. Yani OTP'sini, numarasını değiştirmiş oldum. Bu sayede girdim. Sizlere de bu şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz enteresan Knight Online'ın farklı tarzı içerikleri için kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Heyecana tıklayacağım ama sanırım ben o zaman Destan'da ya da Patos'ta oynuyordum. Emin değilim. Yine de şöyle bir bütün şeylere bakacağım. Premium olmadığı için tabii şunları da gireceğiz bu arada. Evet, burada bir hesap var. Henry Brady Winchester. Kim la bu mesela şimdi? Ne alaka böyle bir iki level. Sırf girmişim çıkmışım. Geç. Minark'ta ne var? Tabi o zamanlar oraya as Minark falan yoktu. O zamanlar Destan yeni açılmıştı diye hatırlıyorum. İyi. Oo, bu ne lan? Bu ne oğlum? Full push char varmış burada, bir dakika. Priela Roux. Bu ne? Yemin ederim hiç hatırlamıyorum. Werner Karl Heisenberg, bunu biliyorum. Henry Brady Winchester. Bu yavşak kim la? Bunun ismini koymuşum her yere. Aa, çok şaşırdım bak, bunları bilmiyordum. Bak şu Fariela Rocks. Bu ne? Konuşamıyorum, söyleyemiyorum bile. Ve burada bir çar var. Hani kanadına kadar her şeyini almışım. Bir de kıyafette en kötü kıyafeti, bir girelim abi buna. Çok merak ettim. Bu arada cash var mı diye bakmamışsın diyenler var. Ben zaten cash yüklüyorum ya hesaba girerken mecbur OTP sıfırlayacağım diye. Cash olup olmadığını oradan bildiğim için bakmadıydım. Bu ne abi? Oha! Oğlum şey potları bile var lan üstünde. Dur bakayım bir. Önce L'ye bakacağım. Token var. Karaktere gelen giden bir şey var mı? Account'a gelen giden. Dur kapat.
Bastım. 18'den para var. Oha! Quest Bow var lan çarda. Premium potlar var. Şöyle Dark Mithril var. Kameramdan gözükmüyor. O yüzden her şeyi şöyle yukarıya kaydırayım. Bütün olanları görün diye. Şunlar var arkadaşlar. 18M'de para var. Alfred Russel Wallace. Bu kimmiş acaba? Bir bilim adamı falandır herhalde. Vay be. Quest Bow var ha. Üstündeki parayla Quest Bow'unu basmamız yok mu lan şimdi? Ha? Dur bakayım bir bankasına bakalım önce. Bu arada yine hala aynı neredeyse skill barımız. Şöyle. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne çöpçü adammışım ben ya. Elf Belt. Press Pendant niye almışım bilmiyorum. Bulduğum bütün takı, makı, çöp her şeyi buraya atmışım. Linen minen. Bir bus yok mu? 14 tane middle class var. Kıyafetlerimiz var. Sepulchre Stone diyor. Bunlar para ediyor mu lan şu? Başka ne var? Centaur kalbi var. Bunlar bunlar var. Son penceremizde de görev itemlerimiz varmış. Bunları koymuşuz buraya. Abi şuna yeter mi 18'em? Şunu bir basalım dayı. Gelin bir basalım, ondan sonra devam edelim çarlara bakmaya. Ben şaşırdım, böyle bir çar olduğunu gördüm. Başka bir çar arıyordum ben. Buna denk geldik. Şimdi 6 tane alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Çok güzel. Şimdi bir tane de besimizi alıyoruz. Yetiyor değil mi lan? Ananı satayım. Dur, ne satabiliriz? Bir şey satalım da para etsin. Paramız yetmiyor ya. Bir dakika. Bankadaki şeyler para eder iyi kötü. Para eder ne eder? Para eden ne var? Şu var. Bunu sattığım gibi bu iş tamamdır. Bir de basıyormuşuz quest'e. Abi çok seviyorum böyle eski girilmemiş hesap bulup girmeye ya. Keşke daha çok hesap açsaymışım. Ay. Hadi oğlum hadi, heyecandan tıklayamıyorum. Ananı satayım, 200k mı? 200k'ya bir kere basarsın ya. Lan niye bundan 6 tane aldım ki? 5 tane alacaktık, doğru mu? Yo, 6 tane alacaktık lan. Kim kaç para gidiyor? Abi basamıyorum bile ya. Kafayı yiyeceğim. Minark. Minark önceden patos muydu arkadaşlar? Şunlar para eder mi diye bir deneyeceğim. Bir şunları koyalım şöyle. Bunları da bu arada pustan çekmişim ya. Oynamışım ben bunu ya. Şunlar para eder aslında da. Bir gidelim şöyle be. Şöyle bir hepsini bir satalım. Ay hiç para etmiyor lan. Ananı satayım be. Ya bu kötü oldu ya. Bir para yani birazcık daha yeteydi iyiydi be. Şunları basaydık lan. 500k yiyor ya. Gözünü seveyim. Ayıp ya. Bakayım bir. 240k yedi. Hiç paramız kalmadı. Ya birinden para isteyelim bir dakika. Yani burada para edecek bir şey var mı ki başka? Ne bileyim abi, her şeyi satalım anasını satayım ne varsa. Ne varsa satacağız. Yıllar sonra girdiğim hesabımı soydum. Abi 15 gün trade'in bloklu olacak falan demişlerdi. 15 gün için diye.
O yüzden alamıyorum. Kardeşimiz verecekti sağ olsun bu arada. Kendisine de selam olsun. Minark 2'ye geçip orada bir deneyelim bakalım ben. Hatta diğer çarlara bir girelim. Belki para vardır ya. Dur. Direkt Minark 2'ye doğru gireceğim ama hemen alır inşallah diyeceğim de zaten bomboş server. Niye almasın? Şu yandaki çarlara bir bakacağım. Belki üstünde böyle bir 50k, 100k, 200k bıraktıysak diye. Hem bir çarları kontrol ederiz. Hem de üstünü bir kontrol ederiz. Sonuçta zaten gireceğiz bu çarlara. Bir dakika dayı bir dur bakayım. Hadi oğlum. Senin ben var ya. Ulan bu kadar da 2 coin bırakır mısın be Ahmet? Ne biçim bir adamsın be? Bu arada Minark 2'ye girmişken pazar kurmayı da bir deneyeceğim. Acaba pazar kurma oluyor mu? Bu neymiş? Werner Karl Heisenberg. Bunu ben daha önce de kullanmıştım. Demek ki o zamanlar Breaking Bad'i bayağı bir izliyordum. Etkilenmişim ki onun ikini koyup duruyorum. Tüh ananı satayım be. Dur bakayım pazar kurabiliyor muyuz? <laughs> Abi sıçtık. Sıçtık. Sıçtık abi. Sıçtık. Aa, bak. Aa, ben. Bu token ne veriyor dayı? Şuradan mı alıyorduk tokeni? 3 token yeniye hammer veriyor. Ya mesela bunu satarız para yaparız da. <laughs> Şey yani. Anlamı yok. 15 gün her türlü bekletecek. En kötü şöyle yaparız. Bir tane busu satalım. Artı 4'e kadar deneyelim. Geçerse belki o zamana göre bir durum mu yaparız? Ne yaparız bilmiyorum ya. Vallahi var ya ne gıcık oldum lan. Ya 18M değil de atıyorum 20M para olsa tamam diyeceğiz yani. Ya da zamanında keşke bassaymışım besini falan bir şeylerini. Hiçbir şey yapmamışız ya. Ya da A2'ye geçip pazardan çekseydim diyeceğim de pazardan da item çektirmez muhtemelen. Hani besi en azından bir 900K'ya çekerdik muhtemelen ama pazar kurulmuyorsa pazara da baktırtmaz doğal olarak. Evet, son çaremiz büyüklüğe bakmıyor. 59 level Henry Brandy Winchester diyor. Bakacağız bakacağız. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum birkaç em para çık. Ne olursun be oğlum be. En son buraya gelip çarı boşaltmışım. 100K var gene iyi de. <laughs> Hiç çoktan iyidir. Ama o da yetmeyecek. Bakayım bu da 1K yapıyor. Yani şunlar para eder mi diyeceğim de şeye atsam eder mi şunlar? Satamıyoruz sonuçta ama NPC'ye atabiliyoruz. P p p p. Para etmiyor. Oy oy. Şu da etmez de. Ciguli koymuşum. <laughs> Pet'in adına da Ciguli koymuşuz. Güzel. <laughs> Tamam. Şunları da satalım madem. Yapacak bir şey yok. Yok para etmiyor ya. Ya bir tane para eden bir şey yok. Olmaz mı insanın bankasında ya? Ne biçim adamsın sen ya? Ya hiç para eden bir şey çıkmadı yani. Bir em çıkartamadık hesapta. 19K. 136K çıkarttık. Başka da satacak bir şey yok. Vay be. Dur bakayım be. Her seferinde 240K mı isteyecek onu da bilmiyorum da şu busu almasaymışım keşke. Yani 400K'ya bedavaya vermiş olacağız NPC'ye. Ona üzülüyorum. Şuna bak. 400K'ya alıyor lan şerefsiz.
2500'e satıyorsun la. Hıyar. Şuna bir artı 3 yapacağız. Bir daha yapamayabiliriz. Ha, yapıyorsun. Bir artı 4 deneyelim bakalım. Geçti. Lan ne geçiyorsun ya? Niye geçiyorsun ki? Para isteme artık, yeter. Ya para isteme ya. Bunu da sattım. Artı 5 yapıyoruz. Yan da bizi uğraştırma lan. Vallahi geçti anasını satayım. Şimdi de bus yok. <laughs> Para var basacak ama bus yok. Artı 5 oldu. <laughs> Vay be. Neyse buna bir dahaki bakarız, diğer serverlara devam edelim. Yapacak bir şey yok abi. Ama buna basalım. Bir ara bir basalım bunu. Şimdi 15 gün bekleyemem ben bu içerik için. Bunu bugün atacağım kanala. Bugün maç yokmuş. Her gün de maç var anasını satayım. Puh. Bu arada diğer serverlarda da çarım varsa eğer quest duruyor olabilir. Çünkü ben eskiden upgrade'den çok korkardım. Artı 2'ye bile denemezdim. Onları satayım, bu ne? Lan quest basmamışımdır dedim, basmışız. Ministry of Archery, tamam hatırladım çar işte. Quetzalcoatl bu da vardı. Yadigar, Raimali Falitiko hatırladım abi işte bak bu hesapta hayvan gibi çar yapmıştım hatırladığım kadarıyla. Ulan quest'i var elinde ya. Diyorum quest'i varsa basmamışızdır, basalım. Bunda para da vardı bak, 80 falan para vardı, hiç unutmuyorum. Dur bakayım be, yanlış hatırlamıyorsam. Oha! Oo, Redpot. <laughs> Artı 6 quest'i var. Buna artı 7 atmamız yok mu? <laughs> Bu ne abi? HP Recovery niye almışım yanıma bilmiyorum. Buna para ediyor diye aldım herhalde yanıma. Vay be. Destan. Bunu oğlum Destan'a gidersek oynarız bu çarı bak. He? Destan'dan çok çağıran vardı. Red Pot'umuz var oğlum resmen. Bu arada Destan'da dahi var mı şu anda Red Pot? Kalktı diye biliyorum. Bu tokenlar her yerde gözüküyor. Account'ta olduğu için herhalde. Bakayım bir şeyimizde bir şey var mı? Friend'de falan bir şey yok. Bir bankamızı gözetleyelim. Bankada neler var? Bunlar, bunlar, şunlar. Güzel. Bir kalkan daha. Başka da bir cacık yok. Yani dümenden bir bankası var bunun da. Çok da böyle bir şey yok. SV şeyi falan filan var. Yani çok da bir şey yok ama Quest Bow'u artı 6 yapmışız. Daha yeni biliyorsunuz Agartha'daki çarımızın 2 tane quest'ini Trina ile bile artı 6'ya geçiremedik. Şaka gibi ama bu zamanda basmışım. Nasıl bastım hiç hatırlamıyorum bile bu arada. Ama böyle bir şey varmış yani. Vay be. Ministry of Archery. Ministry bakanlık demek değil mi? Okçu bakanlığı. <laughs> Senin koyacağın nike tüküreyim lan ben. Vay be. NP ne kadar kasmışız? 10K'da NP kasmışız dayı. Level 74 yani. 74 levelde 10K NP iyi kasmışız. O zamanlar 80 olmaya falan beklemiyorduk zaten PK'ya giderken de. Gerçi bu zamanlar beklenirdi ya herhalde de. Biz beklememişiz. Vay be. Buna çok şaşırdım ya. Gerçekten bunu beklemiyordum. Ve Red Pot var yani. Red Pot'u hiç beklemiyordum. Red Pot. 8 tane Red Pot'umuz var. Ya PK atmışım ki Red Pot almışım yani. Dur bakalım yan çarlara bir girelim. Bu arada şeye bakmadık lan. Dur dur. Şu Minart'takine tekrar gireceğim. VIP'lerine bir bakalım be. Bunu kesinlikle basacağım bu arada. Bu hesap bu arada acayip eski bir hesap ya. Eşi falan gelir mi?
Ama o eşivlere başvurmak gerekiyor değil mi arkadaşlar? O etkinlik gelmesi gerekiyor diye biliyorum. VIP'si boşmuş ya. Zaten ben VIP o zamanlar almazdım da yine de biz bakalım millet niye bakmadın demesin. Bir burada bu yani destan bir tık daha kalabalık A1'i. Yani bir daha bir bakacağım şimdi. Bizim Agartha gibi lan. Hatta bizim Agartha'dan sanki A1'i şey A1'i diyorum yani şeyi D1'i diyeceğiz burada. Kalabalık gibi yani. Vay be, destan şaşırttı. Destan şaşırtıyor. Küt. 79K var. 20 tane taş var. Friend'ine falan bakalım. Bilmem nesine bakalım. Hiçbir şey yok. Bu arada bir NPS şey keşi varmış. Bir cash varmış üstünde. Ben 400 cash ekledim. OTP'yi sıfırlayabilmek için. Şunu da satalım. Bunu da satalım. Bu ne lan? Buraya skill bar'a böyle bir şey koymuş. Special Monster Summon Staff. Aa, ben bunu hatırladım lan. Ben buna bir ara üniversitede girdim ben bu çara arkadaşlar. Üniversitede 2013 mü oluyor? 2012 mi oluyor? 2011 veya 2012 yılları olsa gerek. Ya 2011 ya 2012 yıllarında bu Monster Summon Staff yeni mi çıktıydı? Bir şeydi bu. Okuldayken dedim ulan 500 tane alsam anasını satayım bassam. Yemin ederim var ya 300 tane mi aldım? 250 mi ne aldım ya da 50 bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. O gün bugündür bir daha da bu staff'ı ben kırdırmam. Hiçbir şey çıkmadıydı yani. Parayı da şuraya atalım. Bunu da 54 59 levelde bırakmışız. Biraz da şey kasmışız. NP kasmışız, bırakmışız. Bunların şeyine bakalım. VIP'sine bakalım. Boş, normal. Diğerlerine geçelim. Bu arada Destan'ın bir de 3. serverına gireceğim. Şu Yadigar Ejder'le girelim. Elinde kalkan var bu lavuğun. Ejder değil gerçi, sadece Yadigar yazmışım da. 16K parası var. Dümbükten de bir kalkanı var elinde. Friend'inde CPU diye birisi var. Kim lan bu, çıksın ortaya. Destan'da CPU diye bir çarı olan var mı? 59 level %90'a kadar gelmiş çar. 6K NP kasmışım. Ben bununla oynamışım demek ki. Bu arada pazar bomboş <laughs> lan. Bu nasıl pazar oğlum? Destan nerede oğlum buranın pazarı? D2'de falan mı acaba? D2'de pazar oluyor mu? Bir bakacağım, D2'ye de bakacağım. Bunun üstündeki parayı bırakacağım. Da dur şu kalkanı satayım önce. 11K yaptı. Şimdi para çıkarsa belki ama buz gene alamayız ya. 2,5 gen para lazım dayı. Hani dedim 7'ye atalım mı quest'i diyecektim de. Raid de kabul edemiyoruz. Yani şunlar da hani şunlar aslında para eder de satış yapamıyorum ya. Şey olarak trade atamıyoruz, pazar kuramıyoruz. Neyse dur bakalım. Oha! Bu ne oğlum? D2'ye sıra sayıyor lan. <laughs> Demek ki pazarı, asıl pazarı D2'de. O zaman iyi lan. D3 bizim hani A4 gibi demek ki. Oo bir dakika. Hayırdır lan, bu destan bu kadar kalabalık bir server mıydı? Bu arada 47 sayıyor, ben bunu bekleyemeyeceğim. Çünkü premium olmadığı için zaten girmez buna. Demek ki o zamanlarda bu Ray Malifalitiko olayı vardı. Sanki o zamanlar bir böyle bir tane kanal vardı. Educator mıydı neydi bir şeydi adı. O kanalda bir şarkı yapmışlardı, remix falan. Bu ne lan, klan attı adam. Teşekkürler Türkiye. YouTube Knight öküzü eklerim.
Videodasın. <laughs> Adam durduk yere klan attı abi. <laughs> 3 tane MS var. 0 coin. Hiçbir şey yok. Hü kardeş. Bu ne oğlum, ne yapıyor millet burada lan? Şeye mi bekliyorlar? JR'yi mi bekliyorlar diyeceğim de ne yapıyor oğlum bunlar? Burada bir olay mı var lan? Bu ne abi? Daily Party falan diyor. Dark Mithril Peace. Bu ne oğlum? Bu kim lan? Burada böyle bir şey yoktu. Oğlum burası farklı bir oyun gibi la. Olmayan NPC'ler falan değişik bir şey yani. Zaten değişik kıyafetler var. Şuna bak. Holy mi deniyordu şuna? Ne deniyordu şuna? Şu mu lan bana dediğiniz silah bu mu? Bu o mu? Azagai'ye bak. Azagai severiz ya. Destan'da 9 Azagai ile oynadım zamanında. Server'da 2 tane vardı. 2500 liraya aldıydım. 2500. O zamanlar maaşım 2500 liraydı. 2500 liraya verip aldıydım. Vay be. Neyse para çıkmadı abi. Para çıkmadı. Karakterin üstünde de para yokmuş. Maalesef. Ama Quest altımız var. Dur bakalım diğer serverlara bakalım. Şimdi tek şansımız Daryats kaldı. Dryats kaldı ya da nasıl okunuyorsa burası. Burada çarımın olduğunu hiç sanmıyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Muhtemelen ben oynarken çünkü yoktu bile belki de. Yine de deneyelim. Yok. Yeni serverlarda zaten hiç sanmıyorum. Yani giremem. Yine de bir deneyelim. P, F, I, X. Ay P, F, I, X. Aa! Çaraş dedi Agartha'da. Ben server kaydı yapmış mıyım bunu? Aa tamam. Ben bu karaktere server kaydı yaptım. Ama oyuna giremedim. Çünkü OTP'si yoktu. Hani NTT Game'e girebiliyorsunuz ya siteye. Giriyorsun ama oyuna giremiyorsun çünkü OTP şifren yok. Bunu bilmediğim için server kaydı yaptım. Oyuna gireceğim, girememiştim. Tamam. İyi, Agartha'da bir tane daha çarımız var. <laughs> Güzel oldu. İşte buranın olayı Minark ve Destan'mış. Artık Minark'la zamanda demek ki Patos'tan gelen bir şey var. Ama Destan'daki bu ana şeyi ben çok şaşırdım ya. Yani karakter şu Quest Bow'u görünce gerçekten çok şaşırdım. Yani Red Potion'ı bir de ben Priest Pendant çekiyormuşum karakterlere demek oldu. Yani Amulet of Dex çekmek varken bilmiyormuşuz demek ki. Yapacak bir şey yok. Ah güzel ya. Bu neymiş? Bunun adı da Ciguli. Ben demek ki petlerin adına Ciguli koyuyormuşum arkadaşlar. <laughs> Rock mu? Ne? Rock ne alaka oğlum lan? O zaman şöyle yapalım. 15 gün geçsin. Bugün ayın 10'u. 25'inde süre bitiyor. 25'i 30'una doğru arkadaşlar şey yapalım. O kim lan? Biri SV attı bana. Oğlum bu serverlarda millet manyak mı lan? <laughs> Biri geliyor klan atıyor. Biri geliyor SV atıyor. Sevdim yani. Biri de bak yavaş yavaş yürüyeceğim diye uğraşıyor. Al ben de sana atayım. Destan'ın oyuncularının kafasını sevdim yani. Değişik bir kafa var. Güle güle kullanın arkadaşlar kafanızı. 15 gün sonra girelim. Hem diğerini artı 6'ya atalım. Artı 5 olmuştu biliyorsunuz. Hatta artı 7'ye deneyelim. Yani bir 5M çekeriz, 10M çekeriz. O siteler veriyorsa, küfür etmezlerse. Bir de buraya çekeriz bir 5M 10M çekiliyorsa. Bunu da artı 7'ye atalım.
Öyle bir normal serimizin içerisinde kesit olarak koyarız. Olayımız buymuş. Keşke birkaç farklı hesabım daha olsa ki var aslında ama onların şifrelerini bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir hesaptı. Benim hatırladığım para vardı abi. Demek ki zamanında girip o parayı ben GB'yi satmışım. Onun üzerindeki parayı satmışım. Artık bunun üzerinde miydi, başkasının üzerinde miydi bilmiyorum da şurada gözümün dikkatini çekti. Bu ne oğlum ya? Bu ne lan? Onu arıyorum. Silah ne lan böyle? Bu ne oğlum? Artı 10 mu lan bu? Sönmüyor. Söndü. Oy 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 oy. Mitril set mi bunun üstündeki ya? Kafalık holi mi oluyor acaba? Değişik kafalık sanki. Manyak çarlar iki tane. Şu çarlara bir girsek de oynasak lan. Neyse abi, olay buymuş. Güzel bir nostalji oldu benim için. Umarım sizleri de eğlendiren bir video olmuştur. İki tane de quest denk geldi. İki tane de quest yaktık biliyorsunuz bol. Onun üstüne iki questli hesap geldi karşımıza. Bu da değişik bir kaderin cilvesi mi diyelim, ne diyelim. Öyle bir şey herhalde. Videolarımız devam edecek. Serilerimiz devam edecek arkadaşlar. Öküz Herif karakterimiz şu anda %38 rep kasmaya devam ediyoruz. Bu sefer biriktireceğiz questlerini. Öyle basacağız. Bu süreç içerisinde ara sıra asas da olabiliriz eğer dagger bulursak. Şimdilik durumlar böyle, bu şekilde. Eğlendiyseniz, beğendiyseniz bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Abone olursanız da beni çok sevindirirsiniz. Zaten abone, yani 20 aboneye doğru, 20 bine doğru gidiyoruz. Bir şöyle bir 20 bini geçelim, sonrasına bakarız derken bir tane daha bir kalkan gözümü taktı. Bu ne lan? Değişik değişik şeyler hem de 9. Vay be. Neyse abi, daha fazla uzatmayalım. Bu videoda böyleydi. 15 gün sonra bunları basacağız bu arada. Hayırlısı olsun. Haydi bakalım. O ne oğlum? Değişik değişik dagger'lar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Öküzsüz kalmayın.